Kürtaj olmak hamile kalmayı engeller mi? Zannedilenin aksine kürtaj işlemi ilerideki gebelikleri etkilemiyor. Hatta aslına bakarsan güvenli bir yerde bir uzman doktor tarafından kürtaj olduysan iki hafta içinde yeniden yumurta üretebilir ve hamile kalabilirsin. O yüzden tekrar hamile kalmak istemiyorsan doğum kontrolüne hemen başla. Bazı ülkelerde medikal yani hapla yapılan kürtaj bir seçenek olsa da Türkiye'de genelde cerrahi kürtaj uygulanıyor. Her cerrahi müdahalede olduğu gibi kürtajda da komplikasyon riski var. Nadir durumlarda sonraki gebeliklerde prematür doğum ya da plasenta yerleşim anomalileri gibi etkiler görülebilir. Ama mesela yetişkinlere yapılan bademcik ameliyatı ya da yirmilik diş çekiminin komplikasyon oranı kürtaja göre çok daha yüksek. Eğer cerrahi kürtaj işlemi üç ve daha fazla kez tekrarlanırsa Asherman sendromu riski artabiliyor ve bu nadir sendrom kısırlığa sebep olabiliyor. Ama dünya genelindeki çeşitli sağlık kuruluşları güvenli kürtajın genelde doğurganlığı etkilemediğini vurguluyor. Ve son bir not. Gebelik şansın aslında kürtaj gibi operasyonlardan ziyade hayat tarzı tercihlerine ve genel sağlık durumunla alakalı.